Yeni nesil kripto platformu Coinoxs T V'ye hoş geldiniz. Sevgili Can'la beraberiz.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün Dogecoin'i konuşacağız. Can, ben Doge diyorum ama
Doge da diyorlar.
doğrusunu isterseniz bir Google Translate'e soralım, öyle devam edelim.
Doge, Doge, Doge.
Dogecoin veya Dogecoin iki bin on üç yılında şaka olsun diye iki tane arkadaşın işten kovulduktan sonra e, aşağı yukarı sanırım icat ettiği bir e, kripto para birimi. Esasında bu kripto para biriminin ikonu, logosu Japon cins bir köpek. Tamamen iki bin on yılında sanırım bir e, dünyaca ünlü bir şaka üzerine e, kültleşmiş bir resim kullanıyor logosunda. Bu arkadaşlar ellerindeki bütün e, coinleri e, Honda Civic almaya harcamışlar. Hepsini satıp. iki bin on üç yılından sonra herhalde bu kadar popüler değilken. Tabii bu kadar e, hem mine edilebilir, hem sınırsız arz olarak mine edilebilir, hem de bu kadar saçma sapan hiçbir kripto camiasında <laughs> faydası olmayan bir şeyi bu kadar po- popüler yapıp e, bizim başımıza bela eden sevgili Elon Musk hakkında yani bir şeyler söylemek istersin herhalde, hem sınırsız arzıyla alakalı.
Ve sınırsız arz demek tabii ki bir problem demek arkadaşlar. Çünkü e, sınırsız olarak üretilen, sınırsız olarak mine edilen bir tokenin değerinin çok fazla yükselmesini beklememek lazım. E, bu tabii bir token enflasyonu anlamına da geliyor. Şu anda Dogecoin rahatlıkla mine edilebilen bir coin ve aynı zamanda da sınırsız bir şekilde arzı devam ediyor. Peki bunlar bize nasıl dönecek? E şimdi biz tabii Elon Musk'tan önce çok uzun bir süre Dogecoin'i, Dogecoin'i hiç konuşmadık arkadaşlar. Çünkü fiyatı çok hareket etmiyordu. E, boğa piyasasıyla beraber işte Elon Musk'ın tweetleriyle, işte Wall Street Bets'in e, Reddit'teki çalışmalarıyla beraber çok kısa bir sürede sekiz on kat arttı ve sonra tekrar düştü. Ve bu birkaç defa tekrarlandı. Ya bu arada tabii ki küçük yatırımcı çok zarar gördü. Aslında bizim konuşmak istediğimiz konu bu. Çünkü Dogecoin üzerine uzun vade yatırım yapmayı düşünenler var sevgili Can. Yani bu kısmını aslında bizim burada çok konuşmamızı istiyordum. Bu yayını yapmamızın sebebi de aslında bu. İnsanlar neye yatırım yaptıklarını bilmiyorlar, değil mi?
Şimdi Google aramalarında en çok aranan coin olduğu için Bitcoin'den sonra mı önce mi tam bilmiyorum ama biz de dedik ki ya buna bir açıklık getirelim, bu konu hakkında bir video çekelim, insanları bilgilendirelim yani. E, bir kamu spotu niteliğinde e, bir e, Dogecoin videosu çekmek istedik.
Bu Dogecoin dediğimiz coin yani hiçbir şekilde bu Elon Musk'ın tweetinden önce e, stabil bir fiyatı olması bile bence çok şaşırtıcı. <laughs> Çünkü insanların hani bunu neden almaya talep ettiklerini bile yani ben anlamıyorum. Buradaki kripto e, yatırımcısının esasında aldığı şeyleri ne kadar bilmediğini de görüyoruz yani. E, ya bence mesela sıfır olmalıydı. Ben hayatımda Elon Musk'ın tweetinden önce hiçbir şekilde Dogecoin'i duymamıştım da yani. Yani yıllardır da bu piyasada işlem yapıyorum.
Yani şimdi şöyle, tabii Doge'un eski hikayesini bilenler biraz olaya aşina. Fakat fiyatının hiç artmamasının sebebi demin de söylediğimiz üzere tamamen hani yatırım amaçlı kullanılabilecek bir token olarak düşünülmüyordu. Fakat Türkiye'deki bu arada borsalarda da çok fazla sayıda Dogecoin listeleniyor.
Yeni listelendi değil mi bunlar?
E, e, var eskiden eskiden de vardı, evet.
Eskiden var mıydı?
E, çok eskiden beri Dogecoin'in listelenme sebebi işte aslında eski bir token olması. Yani birçok yeni proje var şu anda, işte Avalanche'lar, Polkadot'lar, hep konuşuyoruz seninle. Bunlar varken bu kadar eski e, Doge'un sürekli hala piyasada olmasının sebebi oluşturduğu market cap. Yani hala e, eskiden beri bir ilk yirminin içerisinde olma durumu var. Bunun da bazı sebepleri var aslında sevgili Can.
iki milyar dolarlık bir kapasiteye ulaşmış yani. Bu şaka değil.
Evet, yani
Bu kadar adam elindeki doları vermiş piyasaya ve bu coin'i almış. Bu da iki milyar dolara eşit yani. Hangi akla hizmet onu ben de bilmiyorum.
hatta şöyle söyleyelim, e, uzun vadede tutan balinalar var ve çok büyük bir arzın çok büyük bir kısmı.
yüz tane miydi bunların hepsini elinde tutan toplam?
E, e, yani tam sayıyı hatırlayamasam da e, sevgili Can, hatırladığım kadarıyla bir cüzdanda yüzde yirmi sekiz var.
Majörünü yani.
O cüzdanın kime ait olduğunu kimse bilmiyor.
Yaklaşık iki milyar dolar mıydı?
Yani inanılmaz, evet inanılmaz bir rakam bu.
iki yüz milyar dolar. Öyle bir şey. Evet.
E, ve bunun yaratabileceği spekülatif değerleri de bir düşünün arkadaşlar. Yani e, bir projenin yüzde yirmi sekizi bir kişide ve o bir gün canı sıkıldığında bütün hepsini insanların üzerine satmaya başlarsa e, Dogecoin'den e, ne kadar çok insanın mağdur olabileceğini tahmin bile edemezsiniz. İşte biz bu yüzden e, uzun vade Dogecoin alan ya da Dogecoin alan e, yatırımcıyı uyarmak istedik. Evet, Dogecoin alıp satabilirsiniz. Sonuçta serbest piyasa, istediğiniz tokene e, yatırım yapabilirsiniz ama bu riskleri de mutlaka göz önünde bulundurmalısınız diye düşünüyorum ben.
Yani düşünün mesela bizim e, bizim ikimizde eğer yüzde elli birden fazla bir token varsa ve geri kalan yüzde kırk dokuzunu da piyasaya arz etmişsek bu bir şekilde bir manipülasyonla yükselmeye başlıyor. Biz ultra zengin oluyoruz ama bunu bilebiliyorsun bu blockchain camiasında çünkü kaç cüzdanda ne kadar olduğu gayet şeffaf. Ve bu yüzden de hani her an o cüzdanlardan herhangi bir o yüz tane balina cüzdanından herhangi birinin kilidi açılıp bir tane borsaya akmaya başladığı anda o zaman seyreyle gümbürtüyü diyebiliriz bence.
Evet, yani şimdi tabii Dogecoin'deki hareketin Bir sebebi de şu an kripto piyasalarındaki boğa hareketleri. Doge'dan önce bazı önemli projeler hareket etmeye başlamıştı.
Neler neler nelere geldi yani.
Evet, yani şu an şu an çok güzel bir piyasadayız.
<laughs> Yükselmez dediğimiz coinler nelere geldi?
Herkes farkında zaten. Fakat dediğim gibi yani iyi projelere yatırım yapmak, iyi projeleri doğru yerden almak, bunlardan kar etmek okey. Hepimizin yaptığı bir şey. Ama yani şimdi ben Dogecoin alacağım, işte iki yıl, üç yıl tutacağım dediğinizde bu riskleri mutlaka göz önünde bulundurun diyorum.
Tabii ki burada konuştuklarımızın hiçbir yatırım tavsiyesi değildir. Buna yatırım yapmayın, buna yatırım yapın kesinlikle demiyoruz yani.
Evet.
Ama sadece Dogecoin hakkında size birkaç detaylı bilgi vermek istedik. Biraz da bunun Elon Musk konusu var. Elon Musk'a bunun ortağı dediler. Ondan sonra Elon Musk ben aldım dedi, sonra ben almadım dedi.
Sahibi diyenler oldu.
Hani bilmiyorum, öyle şeyler de var, böyle asparagas haberler de var. Bu konuda ne düşünüyorsun?
Yani yani şimdi açıkçası bu işte spekülasyon böyle bir şey zaten. Yani ortada bir spekülasyon var, spekülatif hareketler var. Ya arkadaşlar ben o gece ayaktaydım. Yani bir proje, e, yani aynen öyle, bir proje dört saat içerisinde on kat arttı.
O gece.
E, yani nasıl bir hacim oluştuğuna inanamazsınız.
yüzde sekiz yüz.
E, evet yüzde sekiz yüz doğru, on kat değil yüzde sekiz yüz de harikasın.
yüzde sekiz yüz.
E, şimdi burada oluşan hacim de yani öyle canlar yandı ki küçük yatırımcı öyle garip fiyatlardan aldı ve o fiyatlar çok kısa bir sürede o kadar hızlı düştü ki e, yani çok fazla insan mağdur edildi arkadaşlar. Yani bu, bunun içerisinde bunun bir parçası olmamanız gerekiyor. Küçük yatırımcı bu spekülatif hareketlerde çok zarar görür arkadaşlar. Bizim sizden ricamız bunlara dikkat edin. Bu videoyu da zaten bu yüzden çektik değil mi sevgili Can?
Evet, ya genelde fillerin kavgasının arasında çimenlerde ezilen karıncalar gibi blockchain piyasası da ne kadar baskın bir şekilde o coin'e sahip olanların alım ve satımlarıyla e, manipüle edilebiliyor çok rahat bir şekilde. Burada da tabii küçük yatırımcı o manipülasyonun arasında kaybolan, hani ya olan alıyorum düşüyor, satıyorum yükseliyor falan <laughs> hani diyenlerden olmayın diye e, sadece Dogecoin hakkında biraz daha detaylı bilgi vermek istedik sizlere. E, Dogecoin hakkındaki videomuz bu şekilde. Çok teşekkür ederiz izlediğiniz için. Aşağıya özellikle hangi coinlerle alakalı yorum yapmamızı isterseniz onlarla ilgili bir e, not bırakabilirsiniz yorumlar kısmına. Videoyu izledikten sonra eğer beğendiyseniz beğen butonuna basıp abone olmayı unutmayın kanala. Teşekkür ederiz.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.